Bu trafiğin ilk duyduğumuz haberi ve biz bir cenaze erkanı törenindeydik ve orada bu haberi duyunca elbette şok geçirdik. İlk duyduğumuz haberin bize ulaşması iki ölü karşı tarafta Murat Kaya arkadaşımız ve bizim yönetimde çok iyi bildiğimiz, çalıştığımız bir canımız ve onun da maalesef durumu ağır kaybettiğini telefonlarca defalarca bize söylediler.
Evet.
Biz burada bunu çok o günü rahatsız ve üzüntü içindeyiz. Ben öncelikle tekrar Murat Kaya ve bütün ailelerine ve bizi izleyen Murat Kaya'nın Türkiye'de ve Avrupa'daki akrabalarına ve geçmiş olsun dileğimi arz ediyorum. Ama Murat Kaya gerçekten giderken bize alasmaladık, bize şunu söyledi. Ve biz gideceğiz ve bize hakkınızı helal edin, dualarınızı. Biz tabii ki yalnız Murat Kaya değil, herkese dua edeceğiz. Biz bir Alevi inanç ve bir dernek olarak şunu, insani bir durumu yalnız Murat Kaya değil, herkese bunun başına gelir. Herkes de bu kazayı görüyor. Kimine şans, kimine şanssızlık diyoruz.
Hı hı.
Murat Kaya maalesef bir şanssızlık süreci yaşadı. Bu şanssızlık neyi getirdi? 19 aydır sürekli bu cezasının belli olmaması, bazı diplomatik işlerin ne bileyim sağlıklı yürümediği ama çok şükür günümüze kadar ailesi olsun, arkadaşa, öncelikle Şahin arkadaşına ve eşine bunlar güzel bir mücadele vererek ve yalnız bırakmadılar.
Evet.
Ve zaman zaman biz dernek olarak gazetecileri, onlar bizi arıyor ve bir gelen bilgileri sunuyoruz.
Hı hı.
Ve milletvekilleri olsun veyahut birçok diplomatik şeylerde biz dernek olarak bazı aşamalarda söylüyorlar ama ne kadar yardım ettiklerini biz tabii ki bilemiyoruz. Hep sözde veya evet ve kalıyor.
Yani belirgin bir yardım yok şu anda.
Ama son zamanlarda tabii ki sizin de az evvela söylediğiniz gibi bir Alman vatandaşı olarak dünyanın neresinde olursa olsun Almanya'daki bu duyarlılığı sürekli bildiğimiz kadarıyla bu yakınlığı gösteriyorlar diğer ülkelere nazaran.
Evet. Hı hı.
Ama biz bunu tabii ki biraz şeyli gördük, böyle sanki çekimser, ciddiye almayan. Bu kaza, kastı olmayan bir kazanın trafik kazasıdır.
Evet.
Bugün şunu söylemek arzusundayım. Diyoruz ki bu 5 kişi de gidebilirdi.
Evet.
İçinde arabada 5 kişi vardı. Karşı tarafta ve hepsi de bu ölüme sebebiyet verebilir. Birileri kurtulur, birileri Ne yazık ki işte bazı işkenceler deniyor ya, bekliyoruz, cezasını ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Hep sürünmecede gidiyor. Bu nedenle eğer bu duruşmaların olduğu günümüze kadar dört gözle Murat Kayanin bu cezasının ne olduğunu beklentisindeyiz.
Hı hı.
İnşallah ayın 4'ünde ve arkadaşların da dediği gibi, Sayın Şahin'in de dediği gibi bu hiç olmazsa bir pozitif, ondan yana bir insani karar olur ve kurtulur ve ailesine döner.
Evet.
Ama ailesi şimdi tereddüt içinde.
Hı hı.
Ne zaman belli olacak? Şimdi sen de olsan biz de hepimizin belli bir günü bilmek hakkımız var. Bu nedenle inşallah Murat Kayanin ayın 4'ünde bu duruşmada bir netice söz konusu olur ve bir sevindirici.
Hı hı.
Ben şunu demeye çalışıyorum. Yalnız Murat Kaya değil, tüm diğer canlarımız da ve insani olarak dikkat etmeleri, karşı tarafta olsun, trafik haksız olabilirsin, haklı da olabilirsin ama bunlar ani bir mesele.
Evet. Evet.
Bunun herkesin işte Türkiye'de, dünyanın her yerinde ve yaşadığımız ülkelerde de trafik kazası oluyor. Ama sonuçta aileler fazla mağdur duruma getirmemek şartıyla çaba harcanıyor.
Hı hı.
Benim söylediğim bir kurum olarak bizim üyelerimiz de aynı zamanda üzgünler. Gerçekten bu kadar böyle uzun sürmesi, karara bağlanmaması nedeni bir boşluk mu var, bir ne olduğunu daha halen bu bilinmeyen bir şey.
Evet. Hı hı.
Ben şahsen Murat Kayanin bu davasının insanı olarak, biz bir kurum olarak çalıştığımız bölgede her türlü insanlarla, inanç bazında derneklerle ve Ortodoks olsun, Katolikler olsun, Evangelistler olsun ve diğer inançlar olsun, diyalog kuran derneklerden bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Ben 25 sene Sırplarla beraber çalıştım.
Hı hı.
İnan ki o firmalarda ve Sırpların o zaman sorunlarını beraber paylaşarak ve bizim de bugün Sırp devletindeki bir canımızın da orada mağdur kalmayacağını inşallah sesimizi duyarlar ve Türkçe bilenler olur ve bu duyarlılığı oraya yansıtır.
Hı hı. Evet.
Yansıtırsa biz memnun oluruz. Çünkü geçen günü bizim yapmış olduğumuz bir tane derneğimiz, Murat Kayanin sahiplendiği dernek, Night Play adı altında Ortodoksların ve Sırp'taki arkadaşların da görev aldığını, yani Aleviliğin bakış açısı felsefi olarak asla insanları kıymaz.
Evet.
Bu kaza olan bilinçli bir kaza değil, kastı da değil ve olduğu zaman da ne yazık ki bir şans, kader diyeceğiz.
Hı hı.
Bu vesileyle ben Murat Kaya Burada eğer ulaşıyorsa diyor mu, geçmiş olsun derim. Dileğim bir gün evvela eve gelip ve sonuçlanması arzusundayız.
Evet. Peki Şahin Bey, şu andaki, yani orada bir avukat tuttunuz.
İki tane avukat.
Sırp mı?
Sırp, evet.
Evet. Peki onlar ne diyorlar bu sürece?
Şimdi bizim tuttuğumuz avukat yani bu olayın kazanın olduğu yerde birini biz orada tuttuk, öbürünü de sigortanın, yani bu Rechtsschutz'un avukatı ya da Rechtsschutz'un üstlendiği avukat da Belgrad'da kalıyor.
Avukatlık sigortası, evet. Hı hı.
Tabii yani bizim avukatlar da haliyle elinden geleni yapmaya çalışıyorlar.
Peki ne yaptılar mesela? Elinden gelen derken ne yaptılar?
Şimdi yani davayı takip ediyorlar ama yani bana göre yetersiz kalıyorlar.
Hı hı. Şimdi şurada şöyle bir şey yok mu? Yani bu dünyanın bütün ülkelerinde böyledir. Türkiye'de de belli bir süreci vardır. Yargılanma sürecini, yani hüküm giyme, şu an tutuklu konumunda.
Evet.
Yani hüküm giyme dönemi belli bir dönem sonra gelmesi lazım. Şimdi aslında araştırmaya çalıştık ama internetten bulamadık. Trafik kazalarında Sırbistan'da hangi durumda ne gibi ceza verilir? Ceza ne kadar sürer? Sonuçta belli bir çerçevesi vardır. Bu konuda avukatlar da Sırp ise bunu bilmeleri gerekli.
Evet, bunu biz aslında
Ben geçen gün de aynı Şahin Bey'e soruyu ilettim.
Mikrofonu.
Geçen gün de ben Şahin Bey'e soruyu ilettim. Bunun tutukluk bir süresi var dediğin gibi.
Yani bir kanun vardır tabii ki.
Bunu bir türlü ne ailesi bilgilendiriliyor ne de uğraşan can arkadaşı, dostu bilgilendiriliyor.
Ya.
Bu vesileyle insan böyle kupkuru ortada kalıyor.
Evet.
şimdi bu soruyu ben şeye sordum. Auswärtiges Amt, Dışişleri Bakanlığı'nın kurumuna sordum.
Tamam.
Dünyanın hangi ülkesinde dedim bir insanın gözaltı süresi 1,5 seneyi aşıyor.
Hı hı.
Hani şunun sınırlandırılması lazım. 6 ay bir insan gözaltı süresinde kalır. Ondan sonra mahkeme ya cezasını çekme aşaması başlar. Yani bir beklentiniz vardır. Yani ben 4 sene de alsam en azından 4 sene bir gün gün saysam da geçer.
Evet.
Şimdi o belirsizlik insanı mahvediyor.
Hayır işte bu belirsizlikte avukatların söylemi nedir?
Şimdi avukatlarımız şunu söylüyor. Diyor, Sırbistan'da bu tür şeyler normaldir deniliyor.
Hı hı.
Yani davanın işte gerekçe de bir üst mahkemedir. Bir üst mahkeme de normal süresinden, yani normal sürenin dışında 3 ay süre istedi.
Hı hı.
Bir üst mahkeme, yani Niş'teki eyalet üst mahkemesine gitti. Orası da yaklaşık 5 ay falan da onlar beklettiler bu dosyayı. Ne hikmetse ben bir şey anlayamadım. Yani önünüzde
Yani sonuç olarak 20 aydır içeride. Yani şu anda verilen cezadan dolayı verilen ceza yükselebilir de.
evet. Evet.
Ya da verilen cezayla işte Türkiye'den biliyoruz. Örneğin aldığı cezanın işte şu kadarını yatar ve dışarıya çıkar.
Gibi kanunlar var. Burada mutlaka avukatlarla daha iyi kontağa girerek Şahin Bey, yani bizim Yol TV olarak önerimiz bu. Biz de üzerimize düşeni yaparız. Mutlaka o ülkede de bir kanun vardır.
Muhakkak.
Yani o yüzden orası olmuyorsa bir üst mahkemeye sizin müracaat etmeniz gerek.
Bizim zaten üst mahkeme biz de müracaat ettik. Çünkü karşı taraf itiraz ettiğinde bizim otomatikmen yapmamız gerekiyor.
Tamam.
Yani yoksa tabii haliyle biz yani karşı tarafın isteği doğrultusunda verilen cezayı kabul etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Çünkü onun için bizim yani bunu Alman makamları istemiş olsaydı, bak ben tekrar oraya dönmek istiyorum.
Evet.
Alman makamları istemiş olsaydı bu dava şimdiye kadar çoktan sonuçlanırdı bir. İkincisi de ben artık inanmıyorum. Biz eskiden diyorduk Alman vatandaşıyız diye, artık yani kendimizi Alman gibi özgür ya da rahat hissedebiliyoruz.
Hı hı.
Öyle bir hava vardı bende. Ama ben bu davada gördüm ki yok öyle bir şey. Yani her ne kadar...
Peki bununla ilgili örneğin ilgilenmiyorsa, yani burada sizin daha baskıcı bir tutum takınmış olsak birlikte örgütsel olarak da, yani hem Yol TV hem federasyonumuz olarak bu bizim insanımızdır.
Evet.
Bununla ilgili sizin Belgrad'daki ya da işte Sırbistan'daki konsolosunuz gerekli işlemleri yapmıyor diye hukuksal yolların daha da zorlanması gerekmez mi? İsmail Bey?
Evet, hemen.
Evet. Geçen günü biz genel başkanımızla bunu değerlendirirken eşi ve Şahin Bey de vardı. Şimdi bu meseleyi inan ki sonuçlanması için birçok milletvekilleriyle veya birçok şeylerle konuştuk.
Hı hı. Evet.
Ama bizim arzumuz Avrupa'nın en büyük kurumu olan ABF Federasyonu, Avrupa Federasyonu, burada binlerce canlarımız var.
Hı hı.
Biz de örnek olarak diğer topluma ve aynen zamanda bu şeyi sürecin niye fazla ciddiye almadığını, ama biz kurum olarak gerçekten bilmem bir hata mı yaptık, ne yaptıksa bu kurum olarak gerçekten bunu diplomatik, önemli olan bu diplomatik devreye girmesi lazım.
Hı hı.
Şimdi sonuçlamayan bir dava sürekli aile tarafı veyahut kazayı gören insanlar her zaman ızdırap içindeler.
Mutlaka, mutlaka. Tabii ki İsmail Bey, sonuçta karşı tarafı da, yani empati yapıyoruz, karşı tarafın yerine kendini bir acıdır.
Evet. Evet.
Bu başka bir şey ama işte kaza adı üzerinde kaza istenmeden yapılır.
Evet.
Hiç kimse bilerek kaza yapmaz ki kasıt da yoktur burada. Bütün bunlarda anlaştık ama anlaşılmayan bir konu Sırbistan hükümetinin bu gibi durumlarda kendi anayasasında ne gibi ceza müeyyideleri vardır?
Şimdi Ben tekrar döneyim deminki noktaya. Almanya'nın baskı uygulaması gerekiyordu. Çünkü bizim avukatlarımız şunu söylüyordu. İlk günden beri Almanya baskı yaparsa bu iş çok rahat çözülür diye.
Hı hı.
Çünkü yani bizim avukatlarımız bunu söylüyor. Aynısını biz Büyükelçiliğe iletiyorduk.
Evet.
Büyükelçi de Berlin bize ne söylerse biz o konuda, o doğrultuda hareket edeceğiz diyorlardı.
Evet.
İşte Berlin'e de biz gittik. Geçen sene Berlin'e gidişimizde Auswärtige Amt'taki diplomat bayanla görüştük. İşte bize hani basit bir örnek vereyim, çocuğa ağlamasın diye eline şeker verirsiniz gibisinden. Ya işte biz arkadaşın haftada bir defa eve telefon etmesini sağladık.
Hı hı.
İşte yani öyle bir şey, öyle basit bir argümanların önüne gelirken bizde böyle bir şey olmaz.
O şu anda Türkiye'de bile var. Evet.
Yani siz Türkiye'de bir Alman çocuğunun nasıl buraya getirildiğini ya da örneğini veriyorduk. Bizim Murat arkadaşın yanında bir Alman tutuklu bulunuyordu.
Hı hı.
4 ay kalması gerekiyordu. Mahkemeden sonra gönderilecekti. Apar topar 2 hafta içinde Almanya'ya getirildi.
Anladım.
Bunun örneğini de verdik. İşte Rusya'da bir trafik kazasında bir diplomatın nasıl buraya geldiğini, işte 2 ay önce Tayland'da bir kaza oldu. Trafik kazası gene 2 kişinin ölümüyle sonuçlanmıştı. O Alman'ın nasıl buraya getirildiğini, bunların hepsinin örneğini verdik. Tabii bir sene biz bunlarla uğraştıktan sonra geçtiğimiz 12. ayda biz tekrar Berlin'e gittik.
Anladım.
Yani biz dedik artık bu iş böyle olmuyor.
Hı hı.
Ya geleceğiz burada kapının önünde açlık grevi yapacağız ya da biz yürüyüş falan düzenleyeceğiz. Yani bir gözdağı verme babında.
Hı hı.
Oranın eyalet SPD milletvekili Sayın Birkay Önay Hanım'la onu da yanımızda götürdük, rica etti, bizden geldi.
Hı hı.
Gidip işte oradaki şahısla oradaki vatandaşla görüştüğümüzde adam şunu söyledi: siyasi baskı gerekiyor bize dedi.
Hı hı.
Yani adam bunu artık yaptı, itiraf etti. Siyasi baskı gelsin ki dedi, ben de kendi yani direkt ben Dışişleri Bakanlığı'na bildireyim ki Dışişleri Bakanlığı devreye girsin. Şimdi siyasi baskı uygulamaya çalıştık tabii. Yani biz haliyle özellikle ben şeye kırgınım. Yani bu Türk kökenli milletvekillerimiz hani çıkıp da seçim meydanlarında ilgilenmedikleri gibi kimisi hiç yüzünüze bakmıyor.
İlgilenmediler mi bu konuyla?
Yani bir partinin genel başkanı da var Türk kökenli, isim vermeyeyim. Hiç adam bizle